Fethiye'de özel sporcular oluşturdukları takım ile ilçe protokolü ile gösteri maçı yaptı. Kaymakamlık tarafından düzenlenen ve belli aralıklarla yapılan futbol maçı, 14 kişiden oluşan özel sporcuların katılımı ile gerçekleşti. Maçın başlama düdüğünü ise Fethiye Kaymakamı Yusuf İzzet Karaman çaldı.
Evet, Fethiye Engelsiz Yaşam Merkezimizde bizim değerli kardeşlerimiz de bugün burada Kapalı Spor Salonu'nda rutin olarak aslında yaptıkları bir etkinlik. Burada kurum amirlerimizin de içinde bulunduğu karşılıklı bir futbol maçı vardı. Doyasıya böyle bir kıyasıya bir mücadeleyle geçti. Biz de heyecanla bu süreci takip ettik. Maşallah çok da başarı sergilediler. Ard arda goller attılar.
Ben biraz gol yedim o var.
<laughs> Ama zorluyorlar.
Yani devamlı gol yedim ya.
Ben de son anda haberim olduğu için böyle son dakika geldim. Birkaç biz de bir antrenman yaptık.
Bir kaka, bir
Bir tane attım sana değil mi? Bir gol.
Attım.
Bir tane attım.
Bir kaka, bir söz.
Ama diğerlerinin hepsini kurtardım.
Bunlar ikisi benim düşmanım.
Ha.
İkisi düşmanım benim.
Evet.
Haberin olsun.
Biz de bu etkinlikte emek veren tüm değerli birim amirlerimize, Gençlik Spor İlçe Müdürlüğümüze, Engelsiz Yaşam Merkezi Müdürlüğümüze, Fevzi Hocamıza ve arkadaşlara teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Kardeşlerimiz bizim için çok kıymetli. Onların bu güzel böyle değerlendirmelerinde boş vakitlerini yanlarında olmakta mutluluk duyuyoruz. Her daim onlarla beraberiz. Başarılar diliyoruz.